Merhaba arkadaşlar, Ev Bitkilerim kanalına hoş geldiniz. Tekrar burada teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu benim depremden sonra çektiğim ilk videom olacak. Önceki videolarım stok videolarımda stoktan paylaşıyordum. Bu şimdi depremden sonra çektiğim ilk videom olacak. Bütün ülkemize, bütün milletimize ve tüm Türkiye'ye ve tüm insanlığa gelmiş geçmiş olsun. Rabbim bir daha göstermesin, bir daha yaşatmasın. Allah'ım daha beterlerinden de bütün ülkemizi ve cemi cümlemizi korusun diyorum. Arkadaşlar bu videoda sizlerle menekşelerin bakımı ve menekşelerin çoğaltılmasıyla ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Menekşelerin bakımı bildiğiniz gibi hassas çiçekler. Menekşeler özellikle şu yaprak kısımlarına, şu kısımlarına su değmemesi lazım. Sulamayı şu kökten, şu içeri kısımdan ya da alttan bir kabın içine oturtarak yapmamız gerekiyor. Eğer yapraklarına ve dallarına, çiçeklerine su değerse menekşenin yaprağı bir süre sonra çürümeye başlıyor ve çok kötü bir şekilde bozulmalar oluyor ve renk değişimine giriyor. Daha sonra menekşelerdeki bu bakımı ve sulama şekli sizlere daha detaylı olarak anlatacağım. Sadece burada şu anda dipnot olarak veriyorum. Menekşelerin çoğaltılması arkadaşlar, bildiğiniz gibi menekşeler yapraktan çoğalan çiçekler ve tohumdan çoğalan çiçekler. Menekşenin tohumunu almak ve onu tohumlamak, o gibi işlemleri de yapan arkadaşları seyrettim. Onu ben de bir denemek istiyorum. Dökülen çiçeklerimi atmadım, bir kavanoza doldurdum. Onlarla menekşelerle ilgili bir tohumlama işlemi daha sonra renk değiştirmek amaçlı yapmak istiyorum. Ama şu anda ben size menekşe bakımını kısaca ve daha sonra menekşe yapraktan nasıl çoğaltılır ve çoğaltım yaprakları sizlerle paylaşmak istiyorum. Menekşeler bildiğiniz gibi bunlar Afrika menekşeleri arkadaşlar. Menekşelerinde birçok türü var. Hercai menekşe var. Ondan sonra boynuzlu menekşe var ve Afrika menekşesi var. Bunların da birçok türü ve çeşidi var ve çiçek yapıları da renkleri de çok çeşitli olan çiçek türleri. Orkideler ve menekşeler en hassas çiçekler diye size bahsettiğimde birinci sıraya ben menekşeleri koyarım. Menekşeler daha hassas. Hem güneş ışığında çok çabuk etkileniyor. Yapraklarında hemen erimeler başlıyor. Ve sulamada da orkidenin yaprağına fıs fısla her şeyle sulama yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor kök kısmına kaçırmadığınız sürece. Ama menekşenin yaprağına su değdiğinde hemen çürüme, renk değiştirme ve koyulaşma başlıyor. O nedenle benim için en hassas çiçeklerim menekşeler.
Menekşelerin çoğaltılması için arkadaşlar yaprak kısmından ben şu anda kesmeyeceğim. Çünkü kesip çoğalttığım yapraklarım var. Çünkü kesip çoğalttığım ve köklendirdiğim yaprakları da dikmem gerekiyor. Dikmek için de bayağı bir kap, toprak ve alan lazım. Şu anda balkonum aşağı yukarı bir botanik bahçesi gibi oldu. Bir ara balkonumdaki çiçeklerin tek tek türlerini de çekip sizlere onları da paylaşacağım. Gerçekten ben de merak ediyorum. Şu anda balkonumda kaç çeşit ve tür çiçek var. Onları da sizlere paylaşacağım. Onun için menekşeleri çoğalttığımda çok fazla yapraktan çoğaldıkları için onları çok fazla oluşturduğumda koyacak yer sıkıntısı yaşayacağım. Diğer çoğalttığım çiçekleri arkadaşlara misafirliğe gittiğim yerlere hediye olarak çok götürdüm, verdim. İsteyenlere de verdim. Hatta kauçuk yapraklarımı çoğalttım. Onun bir kısmını arkadaşlar istediler. Onlara verdim. Onun için menekşelerde de böyle bir sorun var. Yapraktan çoğalttığınızda bir süre sonra köklendiğinde ayrı ayrı saksılara, topraklara dikmeniz gerektiği için bayağı bir yer kaplıyor. Şimdi ben size menekşenin yapraktan nasıl çoğaltılır onu göstermek istiyorum. Menekşe yaprağını arkadaşlar çoğaltmak için kestiğinizde özellikle daha genç ve daha taze yapraklarını tercih edin ve dışa doğru açılmış ve yaprak sapı uzun yaprakları tercih edin. Fakat dikim yaparken yaprak kısmı uzun yaprakları dikimini daha kısaltarak dikimini yapıyoruz. Bunu da sizlerle şimdi paylaşacağım yine. Şimdi şöyle çok da çirkin bir görüntü oluşturmaması için şuradaki şu yaprağı size alayım ve göstereyim. Şimdi yaprağımızı bu şekilde aldık arkadaşlar. Bu yaprak sapı, şu yaprak sapı çok uzun. Çok uzun olduğu için de bizim menekşenin köklenmesi ve köklendikten sonra yavrulaması çok uzun sürecek ve yaprakta çürüme olabilir. O nedenle bu yaprak sapını şöyle şu şekilde az önce şurada kestiğim gibi yine şu şekilde şöyle şu boyut çok iyi. Şöyle verevli kesiyoruz. Verevli kesip isterseniz benim yaptığım gibi şöyle bir kavanoza koyup içine sadece bir kez fıs yapıyoruz. Bir fıs fısla bir kez fıslama yapıyoruz. Sonra ağzını her gün açıp havalandırıyoruz ve bu şekilde menekşelerin yapraklarını çoğaltıyoruz. Şöyle boşaltayım, size göstereyim. Ve arkadaşlar çok kolay çoğalıyor ve çok çabuk kökleniyor. Şimdi şöyle bakın.
Görüyor musunuz köklerini? Ama biraz zaman alıyor. Ben bunları 40-45 gün önce kavanozun içine attım ve kavanozun içerisinde bu şekilde köklendiler. Biraz daha bekletirsem yavru bile veriyorlar. Ama ben çok bekletmek istemedim. Çünkü şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi o kadar çok köklenmiş ki şöyle bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bu köklendi, artık yaprak toprak istiyor. O nedenle kökleri bayağı sıkılaşmaya, bayağı bedene sarılmaya başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kavanozda çok basit bir şekilde köklenme işlemini tamamlıyorlar. Bu köklenme işlemini tamamladıktan sonra onları toprakla buluşturuyoruz. Şöyle size göstereyim. Şöyle alıyoruz. Kavanozun içinde hafif bir fıs yapıp ıslattıktan sonra şöyle kavanozun dibine kökü gelecek şekilde koyup ağzını kapatıyoruz. Ve her gün bir 5 dakika kadar ağzını açıp havalandırıp tekrardan gölge bir yerde bekletmeye alıyoruz. Ve bu şekilde menekşemiz yaprakları orada kökleniyor. Şimdi ben bunları videoyu kapattıktan sonra toprakla buluşturacağım. Şimdi diğer bir köklendirme şekli ise şu şekilde arkadaşlar. Yine menekşeleri söylediğim gibi bakın sap kısmı çok uzun değil. Bu şekilde alıp yumuşak bir toprağın üzerine nemli bir şekilde yapraklarını şöyle göstereyim size. Bıraktığınızda menekşe yaprakları çok güzel bir şekilde kökleniyor ve bakın görüyor musunuz? Çok harika bir şekilde kök veriyor. Keserek de çoğaltabilirsiniz. Bir yaprağı birkaç şekilde kesip köklendirip bir yapraktan 3-4 menekşe elde edebilirsiniz. Ben bunu keserek çoğalttım. Bir parçası da şurada bakın köklenmiş. Görüyor musunuz? Bakın keserek çoğalttığım yaprak arkasında gördüğünüz gibi bayağı bir kök vermiş. Şimdi ben bunların hepsini toprakla buluşturacağım. Daha açık bir havaya alacağım ve artık bu kapta bekletmeyeceğim. Şöyle göstereyim size hepsini ne kadar çabuk. Yalnız şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sağlıklı ve güzel bir şekilde köklendi ama köklenmesi 45 gün kadar sürüyor. Sabırla bekleyin, acele etmeyin. Burada şu anda benim bütün evde bulunan bütün menekşelerim var. Bakın şöyle göstereyim şunu da. Hepsi köklenmiş ve şöyle bakın arkadaşlar, çok enteresan bir şekilde keserek çoğalttığım. Daha sonra size bunun nasıl keserek çoğaltabilirsiniz yaprağı onu da göstereceğim. Bu benim keserek çoğalttığım yaprak. Gördüğünüz gibi.
Şöyle bakın ne kadar çok kök vermiş ve köklenmiş. Şimdi ben bunların hepsini videoyu kapattıktan sonra güzel geniş bir saksıda tek bir saksıya dikeceğim. Çünkü koyacak yerim yok artık. Bu şekilde onların tekrardan orada çoğalmalarını sağlayacağım ve çok güzel bir görüntü oluşacak. Çünkü benim elimdeki menekşelerim gördüğünüz gibi mor, beyaz. Bu şu arkadaşlar şu anda çiçeği öldüğü için şey yapmıyor. Bu petrol rengi mavi. Bu da böyle iki renkli. Bunların hepsini şimdi çoğalttım ve tek bir saksıda birleştireceğim ve daha sonra size çoğalttığım menekşe yapraklarını nasıl üretebiliriz ve onların ektikten sonraki hallerini de paylaşacağım. Söylediğim gibi arkadaşlar ister bu şekilde keserek çoğaltın ki buradan çok çabuk çoğalıyor ve yavru veriyor. Bunu nasıl muhafaza ettim onu da anlatayım. Bu şekilde yumuşak bir toprağa bu yaprakları soktum ve toprağını nemlendirdim. Aşağı yukarı 45 gün boyunca iki kez fısfıs yaptım. Bir kez fısfıs yaptım. Nemli toprağa bunları diktim. Diktikten sonra arkadaşlar şöyle şu kabımızın içinde yapraklarımız var. Şöyle bir kapaklı kaba koyun. Hava almaması lazım. Bu ona sera görevi yapıyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu elimizde bulunan şu kaplara da koyabilirsiniz. Sera ortamı oluşturmak için. Yalnız oluşturduğunuzda bunu benim burada yaptığım gibi şöyle altta delikler açın. Mutlaka hava almasını sağlayın. Ve mutlaka bu yaprakları da günde bir kez ya da iki kez sabah akşam fırsat buldukça şöyle açın, bir 5 dakika hava alsın, bir gün ışığı alsın ve tekrar kapatın. Bu şekilde menekşe yapraklarının çoğaltımını yapabilirsiniz. Daha sonraki videomda bu yaprakların tekrardan çok kısa bir video da olsa nasıl kesileceğini, nasıl çoğaltılabileceğini sizlerle paylaşacağım. Bakın bunlar kavanozdakiler. Bunlar da köklendi. Buradakiler de bu şekilde toprakla, ilk etapta toprakla buluşturup kestiğim yapraklarım. Onlar da köklendi ve söylediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şekilde de bir pet bardağın içinde de köklendirme işlemi için koymuştum. Şimdi onlara da bakalım sizinle birlikte. Bakın yaprak köklenmiş. Bak küçücük de olsa şu köklerini görebiliyor musunuz?
Şöyle size. Bu şekilde bir pet bardağın içerisinde güneş ışığını ayarlamaya çalışıyorum da. Bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar benim keserek çoğaltma işlemi yaptığım menekşelerim. Şöyle. Bu şekilde bir menekşe yaprağından birkaç menekşe elde edebilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmuyor. İlla ki bir yerden kökleniyor. Bakın. Şunu da göstereyim. Bu da aşağıdan şuradan köklenmeye başlamış. Şöyle kameraya doğru tutayım. Söylediğim gibi arkadaşlar, nemli bir toprağın üzerine bu şekilde keserek de koyduğunuzda menekşe yaprakları çoğalıyor. Şu anda içinde poşet kapalı olduğu için sinekler girmiş. Onlar da çıkıyorlar. Bu şekilde de çoğaltabilirsiniz. Daha sonra bu menekşeler evinizde çok fazla olursa arkadaşlarınıza, dostlarınıza da dağıtabilirsiniz. Çünkü menekşeler de çok ucuz olmayan, bayağı bir fiyatları büyüklüğüne göre değişen çiçekler. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili soru sormak, beğenmek, paylaşmak ya da bu konuyla ilgili bana fikir olarak daha güzel önerilerde bulunacak arkadaşları da yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınızla destek olmanızı bekliyorum. Arkadaşlar, 1000 abone sayısına ulaşmam lazım. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak, paylaşarak, tavsiye ederek ve güzel yorumlar bırakarak kanalımın bir adım daha ileri gitmesine yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ve sağlıklı günlerde arkadaşlar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.